Merhabalar sevgili Kova ve yükselen burcu Kova, Ay burcu Kova olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Kova burcu. 2024 Ocak ayında seni neler bekliyor buna bakacağız birlikte. Arkadaşlar 25 ve 26 Aralık sonrasını alabilirsiniz. Yani Ocak ayı 4 hafta değil de önümüzdeki 5 haftalık süreci alalım. Bakalım bugünden itibaren yani bakalım Ocak ayında Kova burcu arkadaşımı bekleyen etkiler nelerdir? Dikkat etmesi gereken konular nelerdir? Karşısına çıkacak olan fırsatlar nelerdir? Bakalım, alalım kartlarımızı arkadaşlar. Şimdi destenin altında çıkan kart Aziz kartı, Kader Çarkı. Burası arkadaşlar bir dakika. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum ki sevgili Kova burcu. Arkadaşlar pek çoğunuz şunu öğrenmişsiniz. Burada kendi malına sahip çıkmayı, kendi değerlerine, kendi parana sahip çıkmayı öğrenmişsin sevgili Kova burcu. Burada daha çok yani sadece para konuları değil de kendi değerlerin hakkına sahip çıkma noktasında güzel farkındalıklar yaşamışsın. Ve aynı zamanda pek çoğunuz pinti ve hani Rabbena hep bana diyen insanlarla da çok mücadele etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım, şimdi öncelikle maneviyatının yüksek olacağı bir Ocak ayı olacak senin için. İnançlarınla ilgili bazı farkındalıklar yaşıyor olacaksın. Aynı zamanda burada kadersel olarak bir etkiden bahsediyor sevgili Kova burcu. Zaten senin için çok bambaşka bir süreç başladı biliyorsun. Yani burada her anlamda kaynak ile bağlantı kurmak. Bu kaynak ile bağlantı kurmak demek şöyle. Tabii ki inançlarınla ilgili büyük değişimler yaşayacaksın ama kişinin kendi benliğini bulmak deriz ya. Yani şöyle özetleyelim. İşte bir konuya yeteneğin vardır fakat içinde bulunduğun durumlar ya da işte alışılagelmiş durumlardan dolayı o yeteneğini bir türlü ortaya çıkartamamışsındır. Farkındalık yaşayamamışsındır. Bakın örnek veriyorum sadece. Ama bunu fark etmeyle ilgili bir bağlantı, güzel etkiler. Şimdi burada inançla ilgili arkadaşlar pek çoğunuz bir şirket açabilirsiniz. Kendi işinizi kurabilirsiniz, şirket açabilirsiniz. Bununla ilgili özellikle 10 Ocak'tan sonra bazı gelişmeler olacak senin için. Aynı zamanda devletle alakalı işleri olan arkadaşların varsa bununla ilgili de güzel süreçler olacaktır. Fakat burada daha çok kariyer hayatınla ilgili ve işbirlikleriyle ilgili yaratım tarafının yüksek olacağını, potansiyelinin yüksek olacağını, ateş etkinin artacağını da söylüyor aynı zamanda. Koç, Aslan, Yay sevgili Kova burcu. Tabii ki hayatında bir tane koç yok, bir tane yay yok. Herkesin de burcunu öğrenemiyoruz pek tabii ki.
Burada ateş ve toprak etkili kişilerden işbirliğiyle ilgili, kariyer hayatıyla ilgili gelecek olan bir teklif söz konusu. Özellikle sanatla ilgili işler yapan arkadaşların bu çok küçük bir bilgidir. Böyle ortaya güzel işler çıkartmak, keyifli işler çıkartmak, grup çalışmaları, ekip çalışmaları, bunlar da illa sanat olmak zorunda değil. Hani böyle işlemek, keyif almak, hayatı oyun haline getirmek, bir şeyleri toparlayabilmek, derleyebilmek adına güzel etkiler altında olacağını söyledi. Kadersel olarak kariyer hayatında bir değişim görünüyor sevgili Kova burcu. Şimdi zaten detaylara bakıyor olacağız. Hemen kartlarımı karıştırıyorum senin için. Bakalım sevgili Kova burcu arkadaşımı neler bekliyor diyorum. İlk etkiyi alalım arkadaşlar. Kader çarkı yine geldi. Demek ki bize vereceği <laughs> çok önemli mesaj var. O zaman burada kartlarımızın hepsini açalım. Sen de iyice odaklan ve bu şekilde yorumlara başlayalım. Kupa ikilisi. Fakat bu sefer az önce kader çarkı daha çok kariyer hayatını ve gündelik işlerini anlattı. Bu sefer duygusal hayatına da bir dokunuş yaptı. Hemen şöyle bir bakalım. Büyücü. Arkadaşlar pek çoğunuz Ocak ayında aşk hayatınızla ilgili de gerçekten çok etkilendiğiniz bir sürece geçiş yapabilirsiniz. Kartlarımızın hepsini açalım. Kupa onlusu. Hepsini açalım, bu şekilde yorumlayalım. Sikke kızı. Hepsini açalım. Şöyle bakalım. Karıştıralım tekrar. Ne gelecek diyelim. Kılıç dokuzlusu. Şu an için özellikle Ocak ayının 9'una kadar aşk hayatın, ilişkilerin, iş hayatın, kariyer hayatınla ilgili bazı seni uykusuz bırakan durumlar söz konusu. Kova burcu, hemen üzerine gelen kartı alıyorum. Şöyle bir bakalım. Fakat burayla ilgili bir kutlama ve sevindirici haber olacak. Özellikle 3'üne kadar olan süreç. Fakat ben bunu 9'una kadar uzatıyorum. Arkadaşlar ben tarih verirken artı eksi olarak alın. Yani 3 derim ama birinden itibaren ya da 6'sına kadar işte 9'u işte 2 veya 3 eksi 3 artı olarak da alabilirsiniz. Herkese farklılık yani farklı çalışabilir bu etkiler. Burada şöyle bir durum var. Kupa üçlüsü. Şimdi sen bir sorunu halledeceksin. Bir sıkıntıdan kurtulacaksın. Hemen şöyle bir açalım. Son kartlarımızı da iyice odaklandık bakalım. Kılıç üçlüsü. Evet arkadaşlar, bazılarınız aşk hayatınızla ilgili bir aldatılma, kandırılma, bir şeylerle yüzleşme ve sonrasında gerçek aşka ulaşma noktası ile ilgili bir durum içerisine geçiş yapıyor olacaksınız. Ve yıldız kartı, bence yıldız kartının üzerine çekmeye gerek yok. Sadece birazcık dinlenmeye ihtiyacım var. Bu birkaç burçta daha çıktı arkadaşlar. Özellikle Ocak ayının 4'üne kadar kendini biraz halsiz, yorgun, bitkin ve sürekli bir şeyleri düşünmekle ilgili. Hani kariyer hayatımda bunu ne yapabilirim, aşk hayatımda bunu ne yapabilirim, bir çıkmazdayım gibi durum içerisinde olabilirsin ve birazcık da dinlenmeye ihtiyacım var. Hemen şöyle bir toparlıyorum. Bakalım şöyle ne gelecek diyelim. Bir destek kartlarımız da olacak.
Şimdi burada öncelikle sevgili Kova burcu, geçtiğimiz 9'lu vadeler, 5'li vadeler ve 3'lü vadeler öncesinde önce kariyer olarak gidelim arkadaşlar. Kariyer hayatınla ilgili aldatılma, kandırılma, dışarıda bırakılma ve Ocak ayının 9'una kadar, 3'üne kadar bazı sıkıntılar olacak. Hem bu şöyle bir şey, sıkıntı derken şöyle bir sorunu halledeceksin. Bir sorunu halledeceksin. Yani bir sorunun üstesinden, bu ikili ilişkilerin için de geçerli. Yani kupa ilişkisi illa aşk ilişkileri değil. Hem kariyer hayatının içinde geçerli hem de ilişkilerinle alakalı. Bir zorluk var. Yani burada kaybettiğin şeylere de çok üzülüyorsun. Bak 3'üne kadar, 5'ine kadar ve 9'una kadar. İşin içinden çıkamadığın bir durum söz konusu. Para konuları, kariyer konuları hepsini alalım ve ilişki konuları ile ilgili. Tabii bireysel olarak alınacak etkiler farklılık gösterecektir. Bir sorun ve kaybettiğin şeye çok üzülmek, yani yaptığın hatalarla yüzleşmek. Ve arkadaşlar bazılarınız ayın 3'üne kadar, özellikle 3'ünde kiminiz ilişki hayatınız, kiminiz aile hayatı, kiminiz para konuları, aldatılma, kandırılma, ihanet, ortada bırakılma gibi konulara dikkat edin. Burada bir sorun var ama daha çok para konuları, kendinle ilgili gelişmeler. Fakat bu sorunu halledeceksin. Yani hem geçmiş sorunlar, bak geçmişten gelen sorunlar da var. Geçmişten gelen sorunlar da var. Yeni bir şey değil. Dokuzlu vadeler, üçlü vadeler, beşli vadelerdir. Mücadele verdiğim bir konu. Haksızlığa uğramak, ihanete uğramak, bir tartışma, bir münakaşa. Seni gerçekten geceleri uykusuz bırakan bir etkiden bahsediyor. Yani seni ruhsal olarak da bedensel olarak da etkileyebilen bir etkiden bahsediyor sevgili Kova burcu. Fakat burada bir sorunu çözüme kavuşturacaksın. Şimdi ayın 10'u ve 10'undan sonraki süreç. 3'ü çok kilit bir nokta arkadaşlar. 3'ü ve civarı artı eksi olarak alın. Bir sorunun üstesinden geliyorsun, kutlama gerçekleştiriyorsun ve sonrasında önün açılıyor. Sanki burada hayatında bir şeyler bitecek. Bak hem ilişki hem kariyer. Bir şeyler bitecek. Bakın bireysel olarak herkesin alacağı etki farklılık gösterir. Bazılarınız sorunlu bir ilişki varsa bunu bitirirsiniz. Yeni bir ilişkiye, yeni bir aşk ilişkisine geçiş yaparsınız. Sorunlu bir ilişki varsa bu bitecek, yeni bir aşk birliği. Bazılarınızda da hani orada tamir edilmesi gereken, düzelmesi gereken bir problem vardır. O düzelir, yeni bir sürece geçiş yaparsın. Bu şekilde. Şimdi 3'ü civarı 25'inden sonra al lütfen. 25 Aralık ve sonrası, 26 Aralık ve sonrası al. 3'ü civarı bir sorunun üstesinden geliyorsun sen. Yani burada halletmen gereken hem kariyer hayatın hem ilişkilerin hem para konuları neyse. Sonrasında bak kupa üçlüsü, 3 vurgusu çok baskın arkadaşlar. Ve sonrasında bir kutlama, bir başarı, bir sorun üstesinden geliyorsun ve bu sende büyük bir farkındalık oluşturuyor. Bu bir. İkincisi, dilerim burayla uyumlanan bütün arkadaşlarım, yani izleyen bütün arkadaşlarım nasiplensin. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdi burada kaybettiklerine üzüldüğüm bir durum var. Yani burada bir şeyler gerçekten çok yıkılmış. Fakat pek çoğunuz burada arkadaşlar çok güçlü bir başlangıç yapacaksınız. Yani şimdi Ocak ayının 17'si, bak Star'a yıldız kartı. Ocak ayının 17'si ve 17'sinden sonraki süreç senin için çok önemli olacak. Zaten senin zamanında da az kalıyor yani. Sonrasında 5-6 gün sonra Güneş senin burcuna geçiyor olacak. Şimdi burada 19'unda geçecekti yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Yani evet. Şimdi artı eksi olarak alalım. Özellikle 17 ve 17 Ocak'tan sonra arkadaşlar. Burada böyle tanınmak, ünlenmek, başarı, senin döneminin başlaması, yıldız. Güçlü insanlarla birlikte iş yapmak, yaptığın işte başarı göstermek, hak ettiğin şeylerin sana gelmesi, uğradığın bir haksızlık varsa bununla ilgili ciddi değişim dönüşüm ve ben aile konularıyla da ilgili bazı değişimler, dönüşümler olacağını düşünüyorum aynı zamanda. Şimdi burada kıskanç kişilere, seni sözel olarak üzmek isteyen, incitmek isteyen, yıkmak isteyen kişilere karşı dikkat et. Özellikle ayın ilk yarısı 9'u, 5'i, bakın tarihleri verdim. Tekrar aynı tarihleri söylemek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi bazen tarihleri tekrar ediyorum ya da söylediğim şeyi tekrar ediyorum. Çünkü orayı dikkatli dinlemeyen arkadaşlarım oluyor. O yüzden en başta zaten tarihleri verdim. Buraya kadar dikkat ediyoruz. Bunun dışında problem yok. Şimdi sen aynı zamanda zaten kadersel olarak farklı bir noktaya doğru geçiş yapıyorsun. Ve burada diyor ki kadersel olarak gelecek olan şanslar, fırsatlar ve nasipler. Kader çarkı, kupa ikilisi, büyücü, kupa onlusu. Bir şeylerin tohumunu atıyorsun. Aynı zamanda tohumunu attığın şeylerin meyvesini toplamaya başlıyorsun. Verimini almaya başlıyorsun. Ve burada arkadaşlar pek çoğunuz evleneceğiniz kişiyle tanışabilir, ilişkiye girebilirsiniz. Pek çoğunuz evlilik teklifi alabilirsiniz. Yani sizde çok enteresan bir geçiş var açıkçası. Ve burada hadi ilişkiyi de geçtim. Kadersel olarak gelecek olan şanslar, fırsatlar ve nasiplerden bahsediyor. Yani aslında şu da var, sadece bu şans, fırsat, nasip değil. Gelebilecek olan şeyleri çok iyi harmanlayabilmek, büyücü kartı. Çok iyi yoğurabilmek. Yani burada evet bazı problemler ile yüzleşiyorsun. Pek çoğunuz için geçmişten gelen sıkıntılar var. Bunları hallediyorsun. Ama şöyle bir durum, hani bu sıkıntıyı yaşadım ben artık bittim öldüm değil. Hani şey deriz ya, olanı olduğu gibi kabul etmek ve yola devam etmek. Burada gelecek olan etkileri çok iyi bir şekilde dönüştürebilme gücün de söz konusu. Aile içi konular gündemde. Bazılarınızın aileden ayrılmak olabilir, kendi işini kurmak olabilir. Aile içerisinde halledilmesi gereken para konuları, arkadaşlar, yani burada evle alakalı konular, aileni ilgilendiren konular, buralarla ilgili seni sıkan şeyler var. Fakat burayı tatlıya bağlayabileceğini söylüyor sevgili Kova burcu. Bunun dışında aşk hayatı ile ilgili pek çoğunuz arkadaşlar ruh eşi, ruh eşi yolculuğu, <laughs> hani burada hani oralara çok girmek istemiyorum ama yani böyle evlenebileceğin ya da hani aşk hayatında gerçekten güzel şeyler yaşayabileceğin ve birlikte birbirinizi büyütebileceğiniz biriyle de iletişiminiz devam ediyor olacak ya da böyle biriyle karşılaşıyor olacaksınız.
Şimdi burada kendinle ilgili yapacağın değişimler de söz konusu. Kendinle ilgili yapacağın değişimler, dönüşümler. Dış görünüşünle alakalı dönüşümler yapabilirsin. Yeme içme alışkanlıklarını değiştirebilirsin. Yani böyle bir imparatoriçe aslında yerinin sağlamlığını da gösteriyor. Yani burada ortaya çok güzel bir iş. Ya burada çok güzel bir iş anlaşması. Çok güzel bir sözleşme, iş anlaşması, birlikte bir şeyler yapma. Yani burada önün açık. Fakat halledilmesi gereken bir sıkıntı var. Bunu da zaten halledeceksin de yani. Bu güç de olacak. Çok kadersel bir sürece geçiş yapıyorsun. Yani bu birazcık Ocak ayının da dışına taşan bir etki oldu arkadaşlar. Özellikle bakın 17 ve 17'sinden sonrası çok daha önemli olacak senin için. 8'i, 8'inden sonraki süreç, 10, 17, 8, 19'undan sonraki süreç. Çok daha böyle keyifli etkiler hayatında görebileceğin bir durum. Ama büyük de bir krizi aşıyorsun. Yani çok enteresan bir geçiş var. Yani buradaki geçiş herkese tabii ki yine bireysel olarak farklılık gösterecektir ama daha çok hani son bitişi güzel yaptığımız için hatta bir tane daha alalım. Tabii arkadaşlar burada hani güzelliklerden veya sıkıntılardan bahsediyorum ya, herkesin alacağı etki farklılıktır. Yani bazılarınız da çok küçük, belki onu sadece hissel olarak yaşarsınız. Evet, yani daha çok kariyer konuları gündeminde olacak ve kupa ası arkadaşlar. Burada çok güzel bir nasip ve fırsat var. Bir şeylerin bereketlenmesi var sevgili Kova burcu ve alma verme de aynı zamanda. Yani yıldız kartında ben onu da söylüyorum. Yani bilgini aktarmak, bilgi almak, bilgi aktarmak, yeni şeyler öğrenmek, sen paylaştıkça sistemin sana vermesi gibi, yaptığın iyiliklerin karşılığını almak gibi de bir etki. Yani burada büyük de bir sorumluluğun var. Yani hem fikirsel olarak hem fiziksel olarak sanki pek çok şeyi sen idare ediyormuşsun gibi, yönetiyormuşsun gibi. Geçmişten gelenler, şu anki süreç, fakat söylediğim tarihten itibaren toparlanacak. Evet. Burada hissel olarak da arkadaşlar güzel bir sürece geçiş yapacaksın. Ama büyücü kartını ben zaten çok seviyorum ve kupa ikilisi kupa onlusuyla gelmesi, en sonunda da yıldız kartıyla kapatmış olmamız. Yani gelecek olan etkileri çok iyi harmanlayabilme yetin olacak sevgili Kova burcu. Yeni hobi edinebilirsin. Severek bir iş yapmaktır da aynı zamanda yani. Tabii bu aşk enerjisini nereye çalıştıracağın çok önemli. Severek bir şeyler yapmaktır da aynı zamanda. Yani aşkla bir şeyler yapmak, bir hobi edinmek, sanatsal faaliyetler ya da hayatı sanat haline döndürmek, hayattaki olayları çok iyi harmanlayabilmek. Böyle bir etki olacak. Şimdi bakalım gelecek olan mesaj nedir diyelim. Bir de arketip alalım Kova burcu arkadaşım için. İçi boş kemik geldi arkadaşlar. Burası biraz enteresan oldu.
Öğretilebilirlik dedi. Öğretilebilirlik. Öğretilebilirlik. Peki bir diğer mesaja bakalım. Sevgili Kova burcuna gelecek olan mesaj nedir diyelim. Kök kız geldi. Burada da zaten arkadaşlar para kızı vardı, sike kızı vardı, kök kız. Reddedilen benlik. Yani kendi içinde de yaşadığın bazı çatışmalar. Yani burada pek çoğumuzda değersizlik duygusu o kadar çok yüksek ki sanki dışlanmış gibi. Reddedilen benlik, kök kız. Yani burada bir şeyler bir taraftan da yeniden doğacak. Kendi benliğini bulmayla ilgili de bir sürece doğru geçiş yapacaksın. Bununla ilgili bilir kişilerden de destek alabilirsin tabii ki. İlerideki kapı dedi ve miras arkadaşlar. Şimdi burada evet dünyevi olarak da bazı miraslı konularınız da olabilir. Bunlar da gündeminize gelecektir. Fakat burada ilerideki miras, yani bu çok enteresan. Hani bu köklerle ilgili, sonraki yaşamlarla ilgili, geçmiş yaşamlarla ilgili, işte ektiğin şeylerin tohumunu almayla ilgili bu konulara çok girmek istemiyorum tabii ki ama hani burada seni bekleyen bir hazine, seni bekleyen yeni bir yaşam yolculuğu gibi böyle bir etki verdi. Bir de arketip mesajlarına bakalım. Sevgili Kova burcu arkadaşım için gelecek olan arketip mesaj nedir diyelim. Akıl hocası, yani sen de birbirlerine karşı bilgelik yapabilirsin, danışmanlık yapabilirsin. Aynı zamanda doğru danışmanlarla, danışman derken yani her işte doktorluk işin olur, avukatlık işin olur, işte muhasebe olur, mali müşavir, yani böyle ki neyi sormak istiyorsun sen de bunu yapabilirsin aynı zamanda. Birilerine de danışmanlık verebilirsin. Şimdi burada akıl hocası şöyle bir durum var. Yani burada sana bilgelik edebilecek biriyle de karşılaşmak. Aziz kartını da almıştık ya arkadaşlar. Yani onunla da bir bağlantı oluştu. Akıl hocası olumlu nitelik nedir? Bilgelik, aktarmak ve öğrencinin karakterini geliştirmek. Özellikle öğretmenlik yapanlar, yaptığı işi anlatanlar, öğretenler, burada size çok ekstra bir yük yüklenebilir arkadaşlar. Ama tabii illa mesleğiniz bu olmak zorunda değil. Yaşam yolculuğunda da aynı şekilde. Yaşam yolculuğunda da aynı şekilde. Peki akıl hocası, bilgelik aktarmak ve öğrencinin karakterini geliştirmek. Yani burada hem senin karakterin gelişiyor, yani sistem senin öğretmenin, öyle düşün. Hem de sen birilerinin. Peki. Peki gölge taraf nedir diyelim? Yani düşmemen gereken hal tutum nedir diyelim? Öğretenin usta rolünü üstlenmesine izin vermemek, yanlış bilgiler aktarmak. Buna dikkat etmen lazım sevgili Kova burcu. Peki bir diğer mesaja bakalım nedir diyelim. Dedikodu geldi arkadaşlar. Olumlu nitelik nedir? Şimdi dedikodu diyor ki başkalarının duygularını göz önüne alma farkındalığı, güveni onurlandırmak.
Bu yeti verilecek dedi mesela. Başkalarının duygularını göz önüne alma farkın, yani onun da duygusu var, onun da hissi var. Yani burada bir şeyleri de engelleyebilirsin. Empati tarafın da çok yüksek olacak. Ve güveni onurlandırmak. Peki gölge taraf nedir? Düşmemen gereken hal, tutum, yapmaman gereken şey nedir? Gölge nitelikler, özel veya gizli bilgileri iletme gücüne dayanarak ilerlemek, güvene ihanet etmek. Birileri sana ihanet edebilir. Sen de bu hale düşebilirsin. Buna da dikkat et. Yani bu aynı zamanda bir sınavdır da. Nasıl şöyle ki yani parasızlık bizim için bir sınav, para da bizim için bir sınavdır. Her şey bir sınavdır. Mesajlar bu şekildeydi arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize, ya şunu söylemek istemedim ama hani burada yani zaten özetledim. Hani dikkat et, senden de bir şeyler gidebilir. Hani üzerine konuşmaya gerek yok. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.